Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Benim adım Deniz. Ben sekiz yaşındayım ve bugün size bir hikaye anlatacağım. Hikayenin adı ee, şimdi bir düşüneyim. Kaplumbağa ile Karga. Bir gün bir karga varmış. Karga bütün yiyecekleri her gün tarlaya gidip çalıyormuş. Bunu da hep kaplumbağa görüyormuş. Kaplumbağa bir bahçıvanın evcil hayvanıymış ve de bunu bahçıvanına söylemek istiyormuş. Ama hep ama bahçıvan onu anlamıyormuş. Ve karga ekinleri çalmaya devam ediyormuş. Bir gün karga bir ekini çalırken bahçıvan yani bahçıvan onu fark etmiş ve kargayı kargayı kovmuş ve de <clears throat> bahçıvan oraya bir korkuluk yaptırmış. Korkuluk korkuluk konuşmayı biliyormuş ve bir gün karga geldiğinde kargaya git buradan, ekinleri çalamazsın demiş. Karga bundan hiç korkmamış ve ekinleri çalmış. Ama e, ama korkuluk e, şey e, saman tükürünce karga karga karganın yüzüne gelmiş ve karga ekinleri alamamış ve kaçmış. Şimdilik hikayem bu kadar. Görüşürüz.